Bandırma ve Erdek'i biliyorsunuz. Şimdi de 3 tanesi daha programda. Onların finansal ayaklarını bulmaya çalışıyoruz. Bir taraftan Güre'de, Edremit'te, Balıkesir merkezde yeni ileri biyolojik arıtma tesislerini kurmak durumundayız. Çünkü Balıkesir'in birçok ilçesinin yaz nüfusu ile kış nüfusu arasında dağlar kadar fark var. Belki kış nüfusuna göre hesaplanmış yapılan arıtma tesisleri artık günümüzde yaz nüfusuna hitap etmiyor. Yazın gelen insanlar rahatsız oluyor. Efendim ne yapalım, yazdan yaza gelenler de onu çeksin dersen turizmi kaybedersin. Bunu da diyemeyiz. Bunu demek doğru bir söz değil. Elbette merkeze de hitap edeceğiz. Balıkesir'in insanlarına da hitap edeceğiz. Ama en azından turizmden istifade ettiğimiz gelen misafirlerimizin de kötü bir ortamda karşılaşmaması için bu işleri de yapmak durumundayız. Zamanında belediye başkanlığında da arıtma tesisini hangi konsept içerisinde yapılacağı hususunu da çok çalışmış birisi olarak nelerin yapılması gerektiğini iyi biliyorum. En zor tarafı bu işin finansman kaynağıdır. Genellikle uzun vadeli Dünya Bankası'ndan, EBRD'den veya başka kaynaklardan bulabileceğimiz kaynakları seferber ederek bu işi çözmek işin en doğru tarafıdır. O konuda zaten girişimlerimiz var. Biz bu arada projeleri hazırlayıp finansı da temin ettikten sonra Allah izin verirse onlara da başlayacağız. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu söylediklerim benim kendi bakanlığımla ilgili olduğu için bunları net ifade ediyorum. Çok şükür şimdiye kadar bakanlık olarak biz 59 milyar liradan fazla yatırım yaptık Balıkesir'imize. Şu anda da 10 milyar civarındaki yatırımımız da devam ediyor. Kentsel dönüşümle ilgili 20 bin konutu değiştirdik, dönüştürdük. 900 konutun inşaatı devam ediyor. TOKİ olarak da 9 binden fazla konut yaptık. 4 binden fazlası da şu anda devam ediyor. 10 tane millet bahçesi projemiz vardı. 5'inin açılışını yaptık. 2 tanesi şu anda bitti. Diğerleri kimisi yapım safhasında, kimisi proje safhasında. Değerli arkadaşlar, bütün bunları şunun için söylüyorum. Bizler çalışıyoruz, bizler gayret ediyoruz. Bizim işimiz hizmet. Biz hizmet belediyeciliğini önemsedik ve ilk çıktığımız andan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın da belediye başkanı adaylığından başlayarak bugüne kadar hep hizmet tarafında olduk. Biz başka partiler gibi seçimden önce gelip bol bol vaat edip, kuru sıkı atıp, aklınıza ne geliyorsa esip yağıp, emeklilere de şu kadar, EYT'lerin sonunda biz çözeceğiz, şu kadar bin kilometre metro yapacağız falan dedikten sonra ellerine mühür verilince kaybolan, temel atmama törenleri yapanlardan değiliz çok şükür. Ne söylediysek, ne söz vermişsek yerine getiririz. Bunları da Allah'ın izniyle yaparız. Biz bir taraftan değerli başkanımızın çalışkanlığına, gayretine inanıyoruz, güveniyoruz.
Ve nihayetinde elimizdeki bulunan tüm imkanları da inşallah Balıkesir için biz kullanacağız. Ben de bunun sözünü veriyorum. Evet, bu arada bir de ben not almıştım. Sözünü de verdim Simav çayının ama işte böyle şifayı konuşunca unutuluyor arkadaşlar. Simav çayı da arkadaşlarımız çok önemsiyorlar. Ben o eziyeti bilmediğim için bilmiyorum tabii. İtiraf edelim. Ama söz verdik. Orada da elimizden geleni yapacağız. Balık tutulur hale getireceğiz inşallah Simav çayımızı. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.